Yemin yeni sezonda neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Yeni Reyhan karakterini kim canlandıracak? Dizinin yayın tarihi belli oldu mu? Reyhan diziye çok yakışıyordu, keşke ayrılmasaydı diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Yemin dizisi demek Reyhan ve Emir demekti. Geçtiğimiz sezonda Karamel Yapım hepimizi üzen bir karar almıştı. Yapım şirketi Özge Yağız ile yollarını ayıracağını açıklamıştı. Bu kararı duyan Yemin izleyicisi çok üzülmüştü. Yapım şirketi bu kararı açıkladıktan sonra diziye yeni dahil olacak Reyhan karakterini canlandıracak olan kişinin arayışına girdi. Yeni Reyhan karakterini canlandıracak olan kişi Sıla Saraç olacaktır. Yemin dizisi 3. yeni sezonu 7 Eylül 2020 Pazartesi kendi saatinde ekranlara gelecektir. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.